Evet, devam ediyorum Beşiktaş Sosyete Pazarı'nda. En son size şurayı göstermiştim. Oradan açtım yine. Bir şey kaçırmadınız herhalde. Kendimi de göstereyim size. Bugün hiç göstermedim. <laughs> Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Hemen geliyorum.
<laughs> Hemen geliyorum. Bu benim gözlüğüm de Fındıkzade Cuma Pazarı'nda arkadaşlar. Hatırlayan var mı bilmiyorum. Zengin gösteren gözlük diye geyik yapıyordum. 100 TL'ye almıştım o zamanlar ama şimdi bunlara daha yüksek fiyat söylüyorlar. Böyle güneş gözlükleri.
Var mı aklınızda bir şey?
Fiyatları soracaktım. Şunlar ne kadar mesela?
Efendim? 700 onlar.
Şunlar ne kadar? 700. En uygunu ne kadar? En uygun fiyatlı gözlüğünüz?
550. Şunlar.
Hangisi?
Şu grup 550. Bu fiyatlardan başlıyor. Model model yükseliyor.
Şu grup 550'ymiş. Bu fiyatlardan başlıyormuş. Şunlar 700 dedi. Ona göre değişiyormuş. Teşekkürler. Dedim, hiç sallamadım. <laughs> Böyle keseler var. Bunları turistler seviyor. Bunun içine elinizi sokuyorsunuz böyle sabun mabun. Pıtır pıtır keseleniyorsunuz. Ölü derilerinizden kurtuluyorsunuz. Ben de çok yandığım için soyulmaya başladım omuzlardan falan. Kötü görünüyor. Keselenmek iyi oluyor. O derilerin atılması açısından. Şöyle peştemallar falan filan da var. Yazın bunları havlu niyetine şeye de atabilirsiniz. Şezlongun üzerine de atabilirsiniz. Bakın %100 koton el dokuması peştemal diyor. Turistler böyle şeyleri çok seviyor arkadaşlar. Ben de severim bu arada. Güzel oluyor. Bunlar ne kadar acaba?
İlk iki sıra 100.
İlk iki sıra 100 TL'ymiş. Bunlar da 200'müş. Teşekkürler. Çok güzelmiş. Yani bakabilirsiniz. Bence güzel. Bu bamboyla pamuklu karışımıymış. Güzeldi bence. Onlar bakılabilir. İncik boncuk görmek isteyenler için biraz şöyle göstereyim. Şu değişikmiş mesela. Şu da değişikmiş. O cam boncuktu herhalde. Biraz ağırdı. Aa, bu benim kıyafetimle şu anda çok güzel olur. Kalpli kalpli. Şu da tatlıymış. Bu da güzel. Şu ikisini çok sevdim. Şunlar ne kadar acaba?
200 lira.
200 TL'ymiş bu da.
200 lira. Onlar doğal taştır.
Teşekkür.
Hem sedef hem de hematittir.
Ha, doğal taş mı o yüzden? Ha, sedefli hematit taşı karışık.
Şu olduğu gibi hematit doğal taştır.
Bu tamamen hematitmiş. 200 TL. Teşekkürler. Burada hazırlıyorlardı galiba. Kısaltma şey yapmak istediğiniz zaman hemen yardımcı oluyorlar anladığım kadarıyla. Evet, böyle taşlı simli pullu sevenler için böyle tişörtler biliyorsunuz her pazarda oluyor arkadaşlar. Bakın bu yeni gibi. Anneler öyle şeyleri seviyor genelde. Anne stili, teyze stili. <laughs> Bu da ilginçmiş. Bunlar yıkandıkça gider gibi geliyor bana, bilmiyorum ya. Hem 150 lira falan diyorlar. Bir dünya para verip sonra da gitmesini istemem açıkçası. Çok şirinmiş, gençler beğenebilir. 400 TL etiket var bakın Zara diyor. Bu arkası bu arada.
Önü daha sade herhalde. Şuradan yavaş yavaş göstereyim, bakarsınız. Bakın Chicago Bulls sevenler için şeyler var. Gençlerin daha çok seveceği tişörtler var burada. Rick and Morty var şurada. Looney Tunes, Bugs Bunny. Harley Davidson böyle yıkamalı, eskitmeli, taşlanmış. Şu modeller bayağı moda. 150 liraymış tişörtler. Şu tarz şeyle güneşli olanlar bayağı moda oldu. Gençler üzerinde çok görüyorum. 150 dedi. Şöyle bir şey var. Eskimiş tarzı sevenler için kampçılar falan güzel olur bence. Erkeklere de olur, kadınlara da olur. Şurada bakın açık hali Alaska yazıyor ya. Alaska Frigo. <laughs> Evet, şuradan devam edelim. Cımbız varmış burada. Solingen çok iyi bir markadır bu arada. Şöyle tırnak pensi var. 25 TL diyor bunlara. Bunlara 85 diyor. Bunlara 65 diyor. Bunlara 20 diyor. Trafik kadın 20 lira tırnak makası. Taş makası 95, 75, 60 diyor. 40 diyor. 100 diyor. Bu makasın aynısından ben de satıyorum arkadaşlar. Mağazalarımda bulabilirsiniz. 40 TL. Bundan da satıyorum. Bir küçüğü var 30. Böyle tırnak et makası gibi 30 diyor. 75 diyor. Aynalar 75 diyor. Şu 75 mesela. Şöyle tüy almak için kullanıyor kadınlar bunu. 20 TL, hiç kullanmadım hayatımda. 75 TL ayna.
Sünnet ehli insanların şeyinde yok.
Bu yakın aynasıymış ya. Gösterecektim, gösteremedim. Topuk sorunu olanlar için böyle sağlık ürünleri satılıyor. 75, 35 şöyle ayak için. Bunyon destekleyici 50 TL diyor. Sağlık ürünleri, kemik koruyucu, horlama önleyici neymiş ya? Buruna mı takılıyor? Bu hangisi horlama önleyici, bu mu? <laughs> Horlama aparatı. Burnun üstüne bir şey takıyorsunuz böyle bant gibi, horlamayı azaltıyor diyorlar. Breathe Right diye bir marka vardı, bana ürünlerini göndermişti. Burnun üstüne takılan bir bant şeklinde oluyor. Daha rahat nefes alıyorsunuz. Burada çocuk için Zara'nın ürünleri var arkadaşlar. Bunlar genellikle biraz pahalı oluyor ama çok kaliteli oluyor. Baksanıza şu gömleği nereden bulacaksınız başka yerde? Eteğe bak. Sonbaharda kışın çok güzel olur. Bunların kumaşları çok güzel oluyor genellikle. Etiketi de 400 TL fiyatı var. Yani normal şey. Normal fiyatı. Burayı biri dağıtmış. Yerlere düştü. Evet, şöyle hoş bulduk. Fiyatlar ne oldu diye sormaya korkuyorum. <laughs> Bunlar ne kadar oldu?
Fiyatlar değişiyor. Onlar 250.
250. Şunu da sorayım.
Onlar 350. Fistolu elbiseler.
350 fistolu kız çocuk elbiseleri çok şirin. Ay şu. Bu takımlar vardı.
200, 250, 300 değişiyor.
200, 250, 300 değişiyormuş arkadaşlar. Bakın erkek çocuk için çok güzel şeyler var. Hulk falan. Yeşilde. Şurada Snoopy'ler var. Off-White gibi şeyler var. Şöyle animasyon karakterler, anime karakterler. Şöyle Spider-Man var. Aslan Kral var.
Bugs Bunny var. Paw Patrol. Bunu çocuklar çok seviyor. Ben pek bilmiyorum ama meraklısı çok şunun da. Zara'nın Mickey Mouse falan filan şeyleri var. Fiyatlar böyle arkadaşlar. Ürünler ama bunlar efsane kumaşlar. Yumuşacık yani. Çocuğunuz varsa mutlaka bakın. Bakın Pikachu'lu takım falan var. Pikachu seviyorsa. Ya da siz seviyorsanız belki. Bakın Chicago Bulls'lu var. Basketbolcu olacaksa çocuğunuz. Homer Simpson var. Şirin şirin şeyler yani. Gelip bakın hepsini karıştırın. Fiyatları duydunuz. 250-350 falan filan dedi. 150 TL'ye böyle taşlı simli pullu şöyle transparan bir şey varmış. Hoş bulduk. Evet, buradayım. Şu Penti'den pijama üstü almıştım. Hatırlayan var mı bunu? <laughs> Onu tişört olarak giyiyorum. Şu Fındıkzade Cuma pazarından aldım. Zengin gösteren diye geyik yaptığım gözlüğüm. Şu çantamı 5 TL'ye pazardan almıştım, bit pazarından. Pantolonumu görebilecek misiniz bilmiyorum. Şu da Ulus Pazarı'nda 50 TL'ye aldım. Bürümcük pantolon. <laughs> Bütün kombin pazardan bugün. Aa, şu terliklerim de hatta şey Trendyol ama pazarda da aynısından satıldığı için o da sayılır bence. It counts. <laughs> Vay, bu ne güzelmiş. Boynuzlu. Tam Illuminati olmuş. Bunlar çelik arkadaşlar. Paslanmaz çelik. Merhaba, bu ne kadar küpeler? Şu paslanmaz çelik yonca küpeler. Konuşuyor. Şu.
80 lira.
80.
Onun kolyesi de var.
Şşş. Kolyesi ne kadar?
Kolyesi 120 lira.
Kolyesi 120'ymiş. Bu ne kadar?
O 120 lira.
Bu da 120'ymiş. Genelde 120 herhalde küpeler.
80 liradan başlıyor küpelerim.
80'den 120'ye.
80, 90, 100 devam ediyor.
Ay, şu da çok güzelmiş. Şu ikisini de sorabilir miyim? Şunu şu.
80, 80.
Bunlar da 80-80 arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Aa, böyle halhal falan da var. Ben de halhal taktım bakın bugün. Bunu da hatta pazardan aldım. <laughs> Çapışehir pazarından almıştım halhalı 10 lira. Burada da böyle elbiseler var bakın. Yani halhalıma kadar pazardanım. Şu da pazardan hatta. Bu karardı yalnız. Kararmıyor diye o kadar hava atıyordum. Karardı yani. En sonunda kararttım. Ama galiba denizin tuzundan da etkilenmiş olabilir. Ben yüzüğü çıkartmadan denize falan girdim. Sonunda böyle oldu. Buraya çekmek istemiyorum çünkü şey diyorlar. Tasarımlarımızda şey yapıyorlar falan diyorlar. Alıyorlar, çalıyorlar diyorlar. O yüzden. Ay merhaba köpecik. Ne yapıyorsun? Gel seveyim gel. Gel. Gel sen de videoya gir gel. Uy ya köpeklere de bayılırım. Hemen kafasını yaşlıyor ablasını. Ablasını kafasını yaşlıyor ya. Koca kafalım benim. Güzel gezdim koca kafalım. Uy çok tatlı. Evet, burada 80 TL'ye böyle pijama altı gibi ince olanlardan var.
Şöyle petrol mavisi rengi de var. Böyle desenli olanları da var. 80 TL fiyat. Köpecik ne yapıyorsun? <laughs> Böyle örtüler falan var. Şimdi köpeği sevdim ya, elimi süremiyorum şeylere. Ayıp olur diye. Esnafa. Ama çok tatlı ya. Canım. Gel sevsin ablası gel. Gel ablası sevsin. Baksana kafasını da ayıyor hemen ya. Nasıl sevgi istiyor, sevilmek istiyor. Ablasının tatlısı mıymış bu ya? Ablasının tatlısı mıymış? Köpeği seveyim de sonra açayım arkadaşlar size. <laughs> Hadi bay bay.